Arkadaşlar iyi günler. Bahçemiz bu yıl çok fazla soğuk ve uyumaya yatamadığı için istenilen seviyeye gelemedi. Ayrıca mantar, yani halkalı leke dolayısıyla çok fazla yaprak dökümü gerçekleşti. Ağaçlarımız çıplak kaldı desen yeridir arkadaşlar. Tomurcuklanma bahçemizin bu bölümünde yok denecek kadar az. Bu bölge bahçemizin toprak yapısı açısından taban bölgesi. Toprak biraz daha etli buralarda. Bu yüzden ısınması ve rutubetin kaybolması bahçenin diğer taraflarına göre daha uzun zaman alıyor ve toprak daha geç ısındığı için tomurcuklanma ve çiçeklenme daha geç oluşuyor bahçemizin bu bölgesinde. Şimdi alt bölüme doğru ilerliyoruz. Bu alt bölümün toprak yapısını yıllar içerisinde gübrelemelerle, özellikle büyükbaş sığır gübresi kullanarak değiştirmeye çalıştık. Yoğun bir çal söz konusu buralarda. Yaz aylarında sulamalar yaptığınızda hemen 2-3 gün sonra çok fazla ısı sebebiyle bu bölüm daha çabuk suya geliyordu. Fakat son 3 yıldır bunun önüne geçmeye çalıştık arkadaşlar. Ve başarılı da olduğumuzu düşünüyorum.
Toprağın çabuk ısınması bu bölgede tomurcuklanmayı erken başlatıyor ve bahçemizin diğer bölümünde tomurcuklanma ve çiçeklenme son derece zayıf olmasına rağmen bu bölüm gayet iyi. Hafif hafif pamukçuk başlamış. Bununla ilgili ilaçlama çalışması yapılacak. Bahçemizin bu bölümünde geçen yılda verim gayet iyiydi. Bu yılda geçen yılın üzerinde rakamlar bu bölümden yakalayacağız gibi. Tabi diğer bölümlerdeki eksikliği burası kapatır mı? Yaşayarak göreceğiz. Şu anki görüntü gayet iyi. Biraz halkalı leke var fakat bahçenin diğer bölümleri gibi çok yoğun değil. Tomurcuklanma özellikle gayet iyi. Bahçeyi bu bölüm kurtaracak gibi gözüküyor. Yani tek tük ağaçlarda değil, hemen hemen bu bölümdeki tüm ağaçlar yüklü arkadaşlar. Tomurcuk açısından. Tabi ilerleyen günlerde ne göreceğiz, neler getirecek ilerleyen günler. Orası bir muamma. Biz elimizden geleni yapacağız.
Özellikle bahçenin alt kısmını görmek istiyorum. Çünkü o bölge her yıl gayet iyi bir tutum sergiliyordu. Bu bölgelerde 3 el toplamamıza rağmen üzerindeki zeytini bitiremediğimiz ağaçlarımız vardı. İşte bu gayet tüm formuyla mükemmel bir ağacımız. Budaması güzel yapılmış. Dallar birbirinden ayrı. Birbirinin üzerine gelme yok. Tomurcuklanma gayet iyi. En uç dala kadar tomurcuklar kendini göstermiş. Hafif eser miktarda halkalı leke söz konusu. Onu bir uygulama daha yaparak önüne geçmeye çalışacağız. Tomurcuk başlamış. Yine hava alan bir ağacımız. Bahçemizin diğer bölümlerini gezdiğimizde ister istemez şevkimiz düşse de bu bölümler yüzümüzü güldürüyor arkadaşlar. Bölgemizde bu yıl çok yoğun bir şekilde halkalı leke söz konusu. Evet, yine gayet başarılı bir ağaç. Evet. Bahçemizin bu bölümü diğer bölümlerin açığını gayet iyi kapatacak gibi duruyor. Bakım ve beslemede de gereken özeni gösterirsek sanırım geçen yılın üzerinde sonuçlar elde edebileceğiz buradan arkadaşlar.